İstanbul birinci bölgeden de aday olduk. İki, evet.
İstanbul birinci bölge. Evet. Neden böyle bir tercih yaptınız?
Öyle oldu. Yani son gündü. İki tercih yapılması lazımdı. Ee, hayırlı olsun yani yirmi sekizinci dönem milletvekili adaylığı zor bir dönem.
Evet. Evet.
Türkiye için, e, Türkiye'nin beka mücadelesinin olduğu bir dönem. Varlığın, yokluğun, e, bütün e, kazanımlarının yok olabileceği, yok, yok olabileceği bir dönem. E, e, Tayyip Erdoğan, e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önlerinde her zaman e, yanında bulunduk, yanında bulunmaya devam edeceğiz ama bu, bu sezon e, gerçekten bu dönem tarihi bir dönem olacak.
Sa evet, devam et.
Yani tarihi bir seçim olacak.
Evet. Siz de sorumluluk almak istediniz.
Evet, aynen.
Peki e, şanslı görüyor musunuz kendinizi? Teşkilata, seçmenlere neler söylemek istersiniz?
Teşkilatta şanslı görmekten ziyade yani her şeyin hayırlısı diyelim. Niyet hayır, hak, akıbet hayır. Yani bizim bizim yapabileceklerimizi bir halk biliyor. Yani temayülde e, her şey, temayülümüz hayırlı uğurlu olsun, tekrar diyorum. Biz bu işin e, mutfağından gelmiş bir insanız.
Sahana, sahaya inmene herkes şaşırdı, onu söyleyeyim.
Yani e, olabilir.
Yani bir şok ettin herkesi.
Yani
Zekeriya geldiyse bu işte bir hayır vardır diyorlar.
bu işte bir hayır vardır der. Evet. Teşekkür ediyorum size.
Kaç alır Trabzon AK Parti?
Tabii ki e, birinci sıra adayımız önemli.
Evet.
E, bakanımız, bakanlarımızdan bir tanesi buraya gelirse burayı beş bir yaparız.
Evet.
Ciddi olmak gerekirse yani çok çalışmamız gerekiyor.
Evet.
Türkiye genelinde de aynı. Yani sadece Trabzon bazında değil.
Şuna katılıyor musun? Reiste sıkıntı yok ama AK Parti'de biraz sıkıntı var diyor.
Biz öyle demeyelim de şöyle diyelim. Yani bütün adaylar bizim adayımızdır diyoruz ama güçlü olarak gelmemiz gerekiyor.
Listenin güçlü olması.
Evet. Yani bu e, insanlara kendimizi ne kadar e, Cumhurbaşkanımız anlatıyorsa biz de insanlara kendimizi anlatmamız gerekiyor. Yani
Allah hayırlı etsin, Allah utandırmasın.
Allah teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sayın Zekeriya Altın. Sağ ol.